Taken one more giant step.
ABD Başkanı Joe Biden'ın Covid-19 salgınının etkilerine yönelik istediği 1,9 trilyon dolarlık ekonomik destek paketi Senato'da 49'a karşı 50 oyla kabul edildi. Uzlaşma olarak adlandırılan yasal bir düzenlemenin daha önce devreye sokulmasıyla önü açılan tasarı, Cumhuriyetçilerin desteğine ihtiyaç olmadan Senato'dan geçirildi. Tasarının oylaması için Senato'da yapılan oturum 11 saat 50 dakikalık süresiyle de rekor kırdı. Tasarı, üzerinde yapılan düzenlemeler nedeniyle yeniden Temsilciler Meclisi'ne gönderilirken, kabul edilmesi halinde yasalaşması için Biden'ın imzasına sunulacak.
Mr. Graham.
Biden yönetiminin Covid-19'un ekonomik etkilerine karşı üzerinde çalıştığı en büyük paket olarak nitelendirilen tasarıda, kişi başına 1400 dolarlık nakit yardımının yanı sıra eyaletlerle yerel yönetimler için 350 milyar dolarlık kaynak yer alıyor. Daha önce haftalık 400 dolar olarak belirlenen işsizlik yardımının ise yapılan müzakerelerin ardından 300 dolar olarak sağlanması ve süresinin 6 Eylül'e kadar da uzatılması öngörülüyor. ABD Başkanı Joe Biden, 1,9 trilyon dolarlık Covid-19 yardım paketinin Senato'da kabul edilmesinin ardından basın toplantısı düzenledi. Biden, "Göreve geldiğimde Amerikalılara yardım yolda demiştim. Bugün bu sözü tutmaya yönelik büyük bir adım attık" dedi. Önerdiği yardım paketinin üzerinde değişiklikler yapıldığını da hatırlatan Biden, söz konusu değişikliklere rağmen planın özünün hala aynı olduğunu vurguladı.
In the United States, suffer from food insecurity.
Biden, 49 Cumhuriyetçi oyuna karşın 50 Demokrat oyuyla Senato'da kabul edilen yardımın Amerikalıların %85'inden fazlasına ulaşacağını dile getirerek Amerikalıların sesini duyduk ifadesini kullandı.
Did you ever imagine in the United States of America?